Melisa Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sadece kendi merak ettiklerimi soruyorum. Sizle ilgili çok şey merak ediyorum.
<laughs> Elbette.
Şimdi siz her hafta mı Bağdat Caddesi'nde yürüyorsunuz?
Her gün yürüyorum.
Her gün.
Evet.
Niye?
Kadın hakları ve özgürlükleri için. Her kadının istediği kıyafetle, dilediği kıyafetle, istediği yerde ve istediği konumda yürüyebileceğini, olabileceğini savunuyorum, gösteriyorum aslında.
Öğrenci misiniz?
Evet.
Nerede okuyorsunuz?
Marmara Üniversitesi.
Hangi bölümde?
İşletme.
İşletmede. Kaçıncı sınıftasınız?
Son sınıfım.
Ha, bitiyor.
Mezun olacağım.
Peki ek iş olarak bir modellik falan mı yapıyorsunuz?
Modellik yapıyorum ama modelliği 18 yaşımdan beri yapıyorum. Bayağı oldu. Bir 4-3 yıl falan.
Hala modellik yapıyorsunuz ama iç çamaşırı.
Evet, yapıyorum. Ha, genel direkt modellik ajansım var. Kıyafet, defile vesaire. Yurt dışında da ajansım var. Gidip geliyorum bazen.
Her gün belli bir saatin var onun.
Evet.
Kaçla kaç arası?
Genelde 4'te başlayıp 6.30'a kadar sürüyor.
2,5 saat yürüyorsunuz.
Evet.
Nereden nereye?
Caddebostan'ın başlangıcından Bağdat Caddesi'nin sonuna kadar, sonrasında geri dönüyorum.
Soğukta.
Soğukta da yapıyorum. Aslında ben bu yürüyüşe 1,5 yıl önce başladım.
Biliyorum ben birkaç kez haberinizi okudum. Bir kere de gözaltına mı alındınız? Öyle bir şey mi oldu?
Evet, doğru. Aslında bu yürüyüşe başladığımda bu ana habere çıkmıştı. Ece Üner'le ana habere ve orada bir kadın hakları özgürlük yürüyüşleri yaptığımı, aktivistlik yaptığımı herkes biliyordu. Bunda bir sorun yoktu. Yürümeye devam ettim her zaman. Ta ki 17 Eylül'de polislerle tartıştığım bir video basına sızana kadar. O güne kadar hiçbir problem yoktu. O gün de bir protesto yapıyordum aslında. Bir heykel duruşu var. Kadınların istediği kıyafetle bir caddede beklerken özgürce durabileceğini, bekleyebileceğini gösteriyorum. O heykel duruşunda, bu performansta orada vatandaşlarla gayet tatlı tatlı sohbet ediyorduk. Onlar da biliyordu aslında benim ne yaptığımı. Röportaj yapıyorduk. Tam yaparken bu sırada biri polisi aramış. Ama orada olmayan biri. Sonrasında polis olay yerine geldi ve bana o kıyafetlerle burada duramayacağımı söyledi. Ben de durabileceğimi söyledim. Sonrasında vatandaşlar da beni savununca ortada bir karmaşa çıktı. Sonrasında o gün polis herhangi bir işlem yapamadan, kimliğimi dahi alamadan gitti. Ama olaydan tam olarak 5 gün sonra bir ünlümüz, herkes tarafından bilinen bir ünlümüz, kendi programında çıkıp benim bu şekilde giyindiğim için tutuklanmam gerektiğini, hatta her kadın açık giyinirse bu şekilde tutuklanabileceğini söylüyor.
Kim ki o?
Hepimizin bildiği biri aslında. Sabah programı yapıyor diyelim.
Aa, bildim.
Bir erkek, evet.
Hakan Bey mi?
Bilmiyorum, tam olarak isim vermeyeceğim. Onun sözünün ve röportajının üstüne akşam gözaltına alınıyorum.
Sonra?
Sonrasında adliyeye götürüldüm, ellerim yani metal kelepçeli bir şekilde. Annem ve babam da gelmişti, oradalardı. Savcıya ifade verdim ve sonrasında adli kontrol şartıyla, ahlak ve toplumsal değerlerle ilgili kitap okuma şartıyla serbest bırakıldım.
Ama bitti.
Bitti ama bu devam ediyor. Sonrasında ev hapsi aldım.
Sonra?
Sonrasında ev hapsi aldım.
Ha, bir kere daha mı tutuklandın?
Evet, doğru.
Kere daha gözaltına alındınız.
Ve bu protestomla ilgili değildi. Dışarıda gayet normal bir gün geçirirken gayet eteğim ve büstiyerim üstümdeydi. Taksim'de bir anda polisler yanıma geldi ve beni gözaltına almaları gerektiğini söylediler. Hiçbir gerekçe söylemeden. Sonrasında yine adliyeye götürüldüm. Bu sefer de yine kıyafetlerim sebep gösterilerek ev hapsi aldım. Bunun sonucunda savcı 2 haftanın sonunda takipsizlik kararı verdi ve ben de devlete karşı tazminat davası açtım. 14 gün boyunca evde kaldığım için.
Bu en sonki karmaşa sizin çevrenizdeki iki tane farklı beyefendinin tartışması üstüne çıktı, değil mi?
Evet, doğru, ilk olayda.
Yeni olan.
Yeni olan da hayır. Yeni olan da biz bir protesto yaptık. Onda herhangi bir gözaltı ve tutuklanma yaşanmadı ama doğru, kadın haklarını savunmayan bir beyefendi ilk önce beni 30 saniye boyunca çekmiş, görüntülemiş.
Ama halk arasında bir gerilim çıktı.
Ardından gelip pankartımı aşağı indirmeye çalıştı.
Ne yazıyordu pankartta?
Memelere özgürlük.
Ha, anladım. Nereden, yani ne sebeple bu protesto yapıyorsunuz? Türkiye'de kadınların özgürce giyinemediğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa başka bir şey mi oldu?
Özgürce giyinemediğini düşünüyorum ve hatta özgürce giyindiklerinde de içlerinin asla rahat olmadığını, hep bir endişeyle yürüdüklerini düşünüyorum. Gerek kendi arkadaşları, gerek çalıştıkları yerler, gerek sokakta yürürken etrafındaki insanlar, diğer erkeklerden dolayı güvende hissetmediklerini, tehlikede olduklarını düşünüyorum. Evet.
Tek çocuk musunuz Melisa Hanım?
Bir ablam var.
O ne yapıyor?
Avukat.
Aa, peki demek ki siz de ablanıza danışıyorsunuzdur.
Öyle ve ben bu protestoya başlamadan önce zaten herhangi bir yasal sorun olmadığı için, bir suç olmadığı için başladım. Araştırmıştım çünkü mini şort giymem yasak mı ya da bikini üstü giymem yasak mı diye. Hayır, bunların hiçbiri yasak değildi. Ya da bir sorun da teşkil etmiyordu. Ama şu an günümüzde maalesef ülkemizde bazı insanlar, kadınlar açık giyiniyor diye tutuklanmaları gerektiğini veya bir şekilde şiddet gösterilmelerine sebep oluyorlar.
Böyle bir şey olmamış mıydı çok yıllar önce? Çekmeköy otobüsünde şort giydi diye bir kıza bir şey şiddet kullanma, öyle bir şey hatırlıyorum sanki hemşire.
Evet, tam olarak yüzüne tekme atmışlardı ve dikiş atılmıştı.
Değil mi? Değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Bayağı oldu ama bir 7-8 yılı var galiba.
Hayır, 2-3 yıl oldu gibi geliyor bana sanki ya da 2018-2019 gibi.
Daha fazla Melisa Hanım, çünkü niye? Biz o zaman Hepsi Bugün Oldu diye bir program yapıyorduk. O program biteli 7 yıl oldu.
O zaman maalesef bir olay daha yaşandı. Çünkü sarışın bir hanımefendinin yüzüne tekme yediğini ve beyaz şortu sebebiyle otobüste bir beyefendi tarafından saldırıya uğradığını çok net hatırlıyorum.
Demek ki iki farklı olay var.
Olabilir.